Yani Jandarma Genel Komutanı olan Orgeneral bayram günü İstanbul'da E5'in üzerine çıkarak gelen giden sürücülere aman dikkatli olun diyerek çikolata tutacak adam değildir. Görevi bu değildir. Jandarma Genel Komutanlığı yurt içindeki güvenliğin, özellikle yerleşim yerleri dışındaki güvenliğin de dahil olmak üzere güvenliğin sağlanmasından sorumlu bir askeri birliktir. Askeri birliktir. Türk ordusu yalnızca yurt dışında değil, yurt içinde de neler olup bittiğini öğrenmek ve ona göre önlem almak durumundadır. İç Hizmet Yönetmeliği'nin bir maddesini değiştirdiler. O madde Türk ordusuna verilen görevleri sıralıyordu. O maddede şu yazıyordu: İçte ve dışta Cumhuriyeti korumak ve kollamak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevi. Şimdi bu maddeyi değiştirdiler. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yalnız dışta Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak, kollama görevi verdiler. Yurt dışına karşı. Eğer Türk Silahlı Kuvvetleri yurt içinde Cumhuriyeti korumak ve kollamakla görevli olursa o zaman yurt içindeki olayları gerekli olan toplantılarda değerlendirip gerekli önlemlerin alınmasını istiyordu. Ama bu AKP hükümetine ve batılı ülkelere uygun bir görevlendirme değildi. Önlerindeki en önemli engelin Türk Silahlı Kuvvetleri olduğunu görüyorlardı. Çünkü onlar Mustafa Kemal'in askerleriydi. Onu bir türlü yıkamadılar. Jandarmanın dönüşmesi FETÖ'nün Türkiye'deki bütün kurumları ele geçirmeye başlamasıyla başladı. CIA kontrolündeki, ABD kontrolündeki Fethullah Gülen terör örgütü FETÖ, AKP ile işbirliği yaparak jandarmanın içine sızdı. Jandarma Türk Silahlı Kuvvetleri'ne olan bağlantısını, bu bir özlük hakları bağlantısı değildi ama emir komuta bağlantısıydı. O emir komuta bağlantısı kaldırıldı. Harp okullarından çıkan jandarma subayları jandarma içinde görev yaparken bir de dışarıdan alınan jandarma subayları Jandarma Genel Komutanlığı içinde varlıklarını çoğaltmaya başladılar. Ve ne yazık ki FETÖ terör örgütü döneminde bunlar Fethullah Gülen birimlerinde yetişmiş, okullarında yetişmiş, FETÖ'ye bağlı dışarıdan alınan subaylar oluşturuldu. FETÖ'den sonra da METÖ başladı. Efendim, çeşitli tarikat ve cemaatlerin daha çok menzil grubuna ait, efendim onlara bağlı bir takım jandarma subayları yapıldı. Jandarma içerisinde Osmanlı döneminde olduğu gibi bir alaylı okullu tartışması yaşanmaya başlandı.
Tarihten bilelim ki Balkan Savaşı bozgununun temel nedenlerinden bir tanesi de alaylı ve okullu subaylar arasındaki tartışmalardır. O zaman da alaylı subayların çoğu dinci bir takım cemaatlere, tarikatlara bağlı subaylardı. Ve Balkan Savaşları'ndaki bu çekişme, ordudaki bu çekişme Balkan bozgununa neden oldu. En önemli nedenlerinden biri oldu diyebiliriz. Jandarma içinde yeniden böyle bir çekişme başladı. Diğer kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri, hava kuvvetlerine yetiştirilen subayların aldıkları eğitim gibi Jandarma Genel Komutanlığı'nda görev yapacak olan subaylar da harp okullarında benzer eğitim alıyorlardı. Neden? Çünkü gerektiğinde jandarma herhangi bir topyekün savaş halinde savaş yeteneği olan bir iç güvenlik kurumu olarak planlanmıştı, tasarımlanmıştı. Yine biliyoruz ki bugün jandarma içerisinde Harbiye'den mezun olmuş olan jandarmalarla daha sonra dışarıdan alınmış ve çoğu bir takım tarikat ve cemaatlere bağlı subaylar arasında bir çatışma çıkıyor. Dışarıdan alınan jandarmalar doğrudan herhangi bir kata, makama getirilebiliyorlar. Yani 10 yıllık bir jandarma subayı jandarma alay komutanı oluyor. 20 yıl jandarma içerisinde çeşitli görevlerde bulunmuş ve albay rütbesine gelmiş jandarma albayları da o alay komutanlarının yanında yardımcı olarak görevlendiriliyor. Uzman çavuş vardı. Şimdi yeni yeni rütbeler ortaya çıkarılıyor. Jandarmaya özel olmak üzere. İçişleri Bakanlığı'nda bu karar alınıyor ve uygulanmaya başlıyor. Birçok jandarma subayı diyorlar ki yeni bir rütbeyle bir asker jandarma geliyor. TMK dediğimiz teşkilat malzeme kadrolarda yeri yok, tanımı yok. Biz bunu nerede görevlendireceğiz? Hangi görevleri vereceğiz? Nerede kullanacağız? Bunu bilemiyoruz diyor. Böyle bir görevlendirmenin, adil olmayan, liyakatsiz bir, deyimsiz bir görevlendirmenin sonucunda harp okulundan mezun olmuş subay bunu kendisine yediremiyor ve jandarma genel komutandan ayrılıyor. Çözülme başlıyor. Türkiye'de iç güvenliği sağlamakla sorumlu jandarmanın çoğunluğu buna uygun subayların bulunduğu birlikler değil. Ancak çeşitli olaylarda görüyoruz ki en son Narin olayında gördük. Eğer başlangıçta oradaki jandarma birlikleri, görevliler bu konularda yetişmiş, herhangi bir tarikat ve cemaate bağlı olmayan, dolayısıyla halkla da böyle ilişkileri bulunmayan subay, astsubay, erbaş ve erlerden olsaydı belki Narin olayı bu noktaya gelmeyecekti. İçişleri Bakanlığı'nda bulunan bir bürokrat savaş eğitimi almadığı için askerlik içerisinde buyruk nasıl verilir, nasıl izlenir, nasıl sonuçlandırılır, görev tanımı nasıl yapılır, Bunları bilmediği için jandarma da oradaki bürokrasiye uyum sağlamak durumunda kalıyor. Bugün için olmaz böyle şey denilebilir ama olmaz olan şeylerin tarihte nasıl var olduğunu biliyoruz. Eğer tarihten bir ders çıkarmazsak, jandarmayı İçişleri Bakanlığı'na bağlanırsa o zaman jandarma gelecekte yurt içindeki bir takım savaşçı çalışmalar içinde bulunamaz. Yüz ölçümünün %80'ini oluşturan şehir merkezleri, il merkezleri dışındaki bölgelerde neler oluyor, neler bitiyor? Bunlara kim bakacak? Biliyorsunuz her yerde maden aranacak diye ağaçlar kesiliyor, ormanlar yok ediliyor. Jandarma da o orman köylülerinin karşısına geçip Jandarma Genel Komutanlığı'nın, daha doğrusu hükümetin, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin jandarmaya verdiği buyruklarla, dipçiklerle efendim karşı koyuyor. Hatta ölümler falan oluyor işte, biliyoruz, görüyoruz. Jandarmayla ulus karşı karşıya getiriliyor. Köylerden şehirlere göçün yaygınlaştığı 25 yıllık dönemi biliyoruz ama oralar yine Türkiye Cumhuriyeti'nin sorumluluk alanındaki topraklar. Dolayısıyla orada ne olup bitiyor bunu görmek, anlamak, bilmek ve ona göre önlemler almak zorunda bu ülkeyi yönetenler. Çeşitli terör örgütleri öyle yuvalanıyorlar ki bunların örnekleriyle biz karşılaştık. Yani ben Güneydoğu'da görev yaptım bu konuda. Çeşitli bölgelerde görev yaptım. Tek evlerin, komların bulunduğu yerlerde bile terör örgütlerinin nasıl oraları kullandığını, kışın 2 metreyi bulan karın içinde o köylere güvenlik güçleri gidemediği için oralarda nasıl yuvalandıklarını, PKK'nın altyapısının oralarda nasıl oluşturulduğunu, bunları yaşadık, gördük, biliyoruz. PKK olmaz, YPG olur, başka bir terör örgütü olur. Dolayısıyla özellikle son yıllarda vekalet örgütleri dediğimiz örgütler o kadar çoğaldı ki dünyanın her yerinden, her ulusundan aç kalmış insanları topluyorlar, ellerine silahları veriyorlar. Bunlar bir terör örgütü oluşuyor. Bir de bunlara yönetici gönderiyorlar. Paralarını veriyorlar, silahlarını, cephanelerini veriyorlar. Onlar nasıl istiyorsa o şekilde hareket ediyor. Orta Doğu'da bunu çok net olarak görüyoruz. Dağlarda, ovalarda, nerede olursa olsun bu vekalet örgütlerinin, birimlerinin, yani 40-50 bin kişilik ordulardan söz etmiyorum. Ama 50 kişilik, 100 kişilik gruplar halinde oralarda barınmaya başlamadığını nereden bileceğiz? Hangi istihbarat bize bunu sağlayacak? Ondan da yoksun bıraktılar. Yani jandarma aynı zamanda Türk ordusunun gözü ve kulağıydı.
Gözü ve kulağı idi. Yani jandarma artık Türk Silahlı Kuvvetleri'ne görev yaptığı bölgelerde istihbarat raporları vermemeye başladı. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türkiye'nin içinde hangi köşesinde ne oluyor, ne bitiyor bunları haber alamamaya başladı. Ankara'da Gölbaşı'nda GES Komutanlığı diye Genelkurmay'a bağlı bir haber alma birliği ve tesisleri vardı. Bunlar da 2000'li yıllarda MİT Müsteşarlığı'na devredilince AKP hükümeti tarafından Genelkurmay Orta Doğu'yu gözleme ve dinleme konusundaki elindeki olanaklardan da yoksun bırakıldı. Türk ordusunu hem Cumhuriyeti içeride koruma görevinden uzaklaştırdılar, hem de Türk ordusunun bu konularda gözü kulağı olan ne kadar teknik birim ve askeri birim varsa onları da devre dışında bıraktılar. Dolayısıyla Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı kuvvet komutanlıkları ancak yurt dışında işte sınırlarda falan görev yapacaklar. Ege'de yanı başımızdaki 22 tane Türk adası kayalığı işgal ediliyor. Ses çıkaran yok. Yunan hücum botu geliyor, toprağımıza giriyor. Kimsenin haberi yok. Niye oradaki jandarmanın haberi yok? Sahil güvenliğin haberi yok. Çünkü bir disiplin sistemiyle çalışmayan bir bürokrasiden buyruk alıyorlar. Bütün işin başlangıç noktası bu. Jandarma Genel Komutanlığı'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin diğer ordularıyla da birlikte çalışarak bu güvenlik görevini yapmaları gerekiyor. Gerektiğinde onlarla beraber çatışmalara girecek, cephe savaşı yapacak, gerekirse bugünkü savaş biçiminde olduğu gibi bölgesel savaşlar, yani operasyon dediğimiz özel operasyonlara birlikte katılacaklar. Jandarma Genel Komutanlığı'nın eskiden olduğu gibi, tabii aynı zamanda Sahil Güvenlik Komutanlığı da Genelkurmay Başkanlığı'yla eş güdüm halinde çalışan bir iç güvenlik birliği haline dönüştürülmesi lazım.